Canım öğrencilerim merhaba. Yeni bir hafta ve ben sizlerleyim. Evde kal, öğretmensiz kalma diyerek başladığımız dersimiz tüm hızıyla devam ediyor. Yeni bir Türkçe dersi ve yeni bir harfle sizlerleyiz. Ne yapıyoruz? Kalemimizi, defterimizi, silgimizi hazırlayıp derse başlıyoruz. Siz hazırsanız ben de hazırım. Başlayalım. Canım öğrencilerim, bugünkü harfimiz gördüğünüz gibi bir çizgi. Küçük bir çizgi. Bunu nereden hatırlıyoruz? İ harfinden hatırlıyoruz. Ama İ harfinde ne vardı? Nokta vardı. Bunda nokta yok. Yeni harfimiz ne? I harfi. Harfimiz ne? I harfi. Nasıl I harfi? Irmak. Baştaki harfe dikkat ettiğimizde I harfi olduğunu görürüz. Başka bir örnek verelim. Isır. Isırmak. İlk harfine baktığımızda hangi harf var? I. Isırmak. Ya da ne diyebiliriz? Irak. Irak. Bir ülke. İlk harfine I. Siz de bulunduğunuz yerden birkaç tane örnek verin. Örnek verdikten sonra ne yapıyoruz? I harfinin yazılışı ve hecelere geçiyoruz. Evet canım öğrencilerim, hazırsanız I harfinin, büyük ve küçük I harfinin yazılışına geçebiliriz. I harfinin yazılışında o kadar zorluk çekeceğimizi düşünmüyorum. Çünkü biz İ harfini öğrenmiştik. İ harfindeki noktayı atıyoruz, I harfini bulmuş oluyoruz. O zaman ne yapıyoruz? Bir çizgi atıp bırakıyoruz. İki kırmızı çizgi arasında, iki kırmızı çizgi arasında bırakıyoruz. Büyük I harfi de gördüğümüz gibi en üst çizgiden üçüncü çizgiye kadar iniyoruz. En üst çizgiden ikinci çizgi, üçüncü çizgiye iniyoruz. Gördüğünüz gibi küçük I ve büyük I harflerini böyle yazabiliriz. Gördüğünüz gibi küçük I, büyük I harflerini böylece yazmış oluruz. İçinde I harfi olan heceleri oluşturalım. I yaptık, L yaptık. Ne yaptık? I, L, I, I. Zaten İ harfindeki noktayı attığımızda gördüğünüz gibi yazması çok kolay oluyor. I, K, Ik, Ik, I, N, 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 I, M, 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 I, T, It, It, I, R, Ir, Ir. Alta geçiyorum. K, I, K, K, N, I, N, N, M, I, M, M, T, I, T, T, Y, I. Ne oldu? Y, Y, L, I, L, L, I, Y, I, I.
Üç harfli hecelerimizi okuyalım. N, I. Ne oldu? N, K, nık, nık, K, I, K, L, kıl. M, I, M, N, mın. N, Ö, N, R, nır. Mıt, mıt, mıy, mıy, mır, mır, kıy, kıy. Alta geçiyorum. Tık, tık, tın, tın, lıt, lıt, kım. Evet canım öğrencilerim, dersimiz burada sona erdi. Derslere başlamadan önce, ödevlere başlamadan önce her zaman ne yapıyoruz? Kitap okumayı unutmuyoruz. Her zaman derslerden önce 10, 15, 20 dakika okuma yapalım, sonra derslere geçelim. Dediğim gibi evde kal, öğretmensiz kalma. Selim Kon saygıyla sundu. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.